Arkadaşlar merhaba, ee, yeniden hoş geldiniz. Öncelikle bugün sizlere vuruntu sensöründen bahsedeceğimizi söyleyelim. Ee, vuruntu sensörünün görevi, çalışması, arızaları, ne tür sorunlar meydana getirdiği ile ilgili e, küçük bir video hazırlayacağız size. Arkadaşlar şu anda elimde gördüğünüz hemen hemen tüm araçlarda artık standart olarak üretilen vuruntu sensörleri. Bu vuruntu sensörlerinin genellikle araçlarda bir tane kullanılır ve emme manifoldunun olduğu taraftadır. Emme manifoldunun olduğu tarafta e, ikinci ve üçüncü silindirin arasında yer alır. Hemen hemen motoru ortalamaya çalışır. Çünkü motordaki titreşimi ölçmek ister. Bazı araçlarda iki tane olduğu da görülmüştür. Yani bazı araçlarda iki tane vuruntu sensörü de mevcut. Arkadaşlar vuruntu sensörünün e, çalışması kısaca çok basit. E, piezoelektrik malzemesi var içinde. Bu piezoelektrik malzemesi şuradaki e, bölümden, delikten daha doğrusu motor gövdesine tutturuluyor. E, bu motor gövdesine tutturulduğu zaman motorda meydana gelen titreşimlere bağlı olarak bir sinyal üretiliyor ve bu üretilen sinyal elektronik kontrol ünitesine gidecek ve gittikten sonra da elektronik kontrol ünitesi sanki bir insanın kalp aritmisi gibi bunu ne yapmaya çalışıyor? Bu sinyalin şiddetini ve sıklığını, periyodunu ölçmeye çalışıyor. Ee, bu e, kalbin atması gibi olan ritme bağlı olarak da arkadaşlar e, motorun ne kadar titreşimli çalıştığını öğrenmeye çalışan malzememiz. Peki bu kadar bir girişten sonra ya da bu kadar görevden sonra asıl amacımız ne? Yani motordaki titreşimi neden öğrenmek istiyoruz? Buna gelelim. Arkadaşlar çünkü biz daha önceki dönemlerde de bahsetmiştim. İyi bir yanma elde etmek istiyoruz. İyi bir yanma elde edebilmemiz için de bujinin tam zamanında çakması lazım. Bujinin zamanında çakması demek aslında bizim için şu demek: yanmanın piston üstü noktaya çıkmadan biraz önce gerçekleşmesi demek. Dolayısıyla da eğer yanma bizim tam istediğimiz zaman meydana gelmezse bu sefer e, detonasyon dediğimiz, vuruntu dediğimiz olay meydana geliyor ve kontrolsüz yanma oluyor. Kontrolsüz yanmaya bağlı olarak da motorda ciddi bir güç kaybı oluyor. Sesli çalışma meydana geliyor. Titreşimli çalışma meydana geliyor. Dolayısıyla da ben motorun, daha doğrusu kontrol ünitesi motorun düzenli ve titreşimsiz olarak çalışmasını istiyor. Bunu yapması için de iyi bir yanmanın olması gerekir. İşte vuruntu sensörü aslında titreşimi kontrol ederek yanmanın ne kadar iyi gerçekleştiğini, ne kadar zamanında gerçekleşip gerçekleşmediğini öğrenmek istiyor. Dolayısıyla da hemen hemen tüm araçlarda kullanılır. Eğer e, araçta avans sistemi bozuksa, yani araçta bir avansla ilgili problem varsa o zaman motor da hemen kendini düzeltmeye gidiyor ve avansı yeniden ayarlamaya çalışıyor. Eğer yeniden ayarlayamazsa o zaman da aracınız yüksek oranda yakıt yakmaya, çekişten düşmeye, işte bayırda bastım gitmedi, ya arabaya basıyorum gitmiyor, yokuşta çekmiyor gibi arızalara sebep olur. Dolayısıyla da Vuruntu sensörünü böyle bir durumda değiştirmek gerekir. E şimdi vuruntu sensörünün çalışmasından bahsettik. Nasıl çalıştığından bahsettik. Araçta ne işe yaradığından bahsettik. Şimdi kontrollerinden bahsedelim. Basit bir deney yapalım arkadaşlar. Birlikte görelim. Evet, şimdi arkadaşlar piezoelektrik malzemesinin nasıl elektrik ürettiğine bakacağız. Ya da başka bir ifadeyle vuruntu sensörünün nasıl çalıştığına bakacağız. Bakın sanki elimde bir, bir çekiçle motorda bir vuruntu varmış gibi hareket ediyorum. Benim vurduğum şiddete bağlı olarak görüldüğü gibi gerilim meydana geliyor ve bu gerilim de ben düzensiz olarak vurduğum için sürekli değişken oluyor. İşte elektronik kontrol ünitesi de aslında bu değişkenlikleri ölçerek motorun titreşimi hakkında bilgi sahibi olmuş oluyor. Bakın lütfen göstergeye, daha doğrusu avometredeki volta lütfen dikkatli bakalım. Evet. Piezoelektrik malzemesi ya da bizim vuruntu sensörünün çalışması böyle. Arkadaşlar bunu takarken e, özellikle e, gövdeye tam olarak torkunda sıkılması lazım. Eğer torkunda sıkılmazsa bu sefer gövdeye çok iyi yapışmaz ya da istenilen sertlikte olmaz. Bu sefer de gereğinden daha fazla ve da düzensiz olarak gerilim üretebilir. Yani bunun montajını yapan arkadaşın tam torkunda e, saplamasını sıkması gerekir. Aksi takdirde arkadaşlar boşluklardan ötürü çok daha fazla titreşim olur, yanlış ölçüm olur ve motorda arıza vermeye başlar. Eğer vuruntu sensöründe arıza varsa bu vuruntu sensöründe, yani elektronik kontrol ünitesinde siz arıza tespit cihazı bağladığınız zaman P sıfır üç arızasıyla başlayan arızaları verir. Tekrar söylüyorum. Eğer vuruntu sensöründe bir problem varsa arıza tespit cihazları P sıfır üç ile başlayan arızalar verir.